لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مطمحون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون فاتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Ya Rabbi kılmış olduğumuz sabah namazımızı gece eda ettiğimiz regaib gecesini ve bu gece yapmış olduğumuz tüm dualarımızı dergahında kabul eyle. Ya Rabbi bizlere hesap edemeyeceğimiz, sayamayacağımız nimetler ihsan ettin. Bu nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu dünyada sahip olduğumuz nimetler gibi cennette de cemalini ve diğer nimetlerini bize ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, birliğimizi dirliğimizi daim eyle. Amin. Bizleri bölmek isteyenlere fırsat verme. Amin. Geçmişlerimize, şehitlerimize rahmetinle muamele eyle. Amin. Ya Rabbi, bize helalinden kazanmayı, helal yerlere harcayabilmeyi nasip ve müessere eyle. Ömrümüzün kalan kısmını, geçmiş olan kısmından daha hayırlı, daha bereketli olmasını nasip ve müessere eyle. Ya Rabbi bize dünyada iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Amen. Ahirette de iyilikler ve güzellikler nasip eyle. Amen cümlemizi cehennem azabından muhafaza eyleyelim. Ülkemizi, memleketimizi İslam alemini Her türlü sıkıntılardan, felaketlerden, musibetlerden muhafaza eyle, Allah. Bizlerin burada dua edebilmesi, huzur içerisinde bir araya gelmesi için nöbet tutan, görev yapan tüm silahlı kuvvetlerimiz, askerlerimiz, polislerimizin her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Amen. Dünyanın dört bir tarafında huzur bekleyen, zulüm altında bulunan Doğu Türkistan'da, Filistin'de ve dünyanın dört bir tarafındaki kardeşlerimize huzur, sükunet ve refah nasip eyle Allah. Amen. Ya Rabbi bizleri bu dünyaya Müslüman olarak getirdin

you Değerli kardeşlerim, öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için aslında bu daveti her an, her gün, her zaman yapıyoruz ama hani bir çağrıyla, bir kandil vesilesiyle bir araya geldik. Yüce Rabbim daha nice namazlarda, daha nice kandillerde, daha nice sabah namazlarında bir araya gelmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. E, bizim maksadımız, gayemiz birlikte olalım, beraber olalım. E, yapmış olduğumuz dualarla kardeşlerimize destek verelim. E, dolayısıyla sabah namazının bu feyzinden, bereketinden istifade edelim. Sizler de bizlerin davetine icabet ettiniz, bizleri kırmadınız. Yüce Rabbim hepinizden razı olsun. Bizleri kavuşmuş olduğumuz Recep ayı, Şaban ayı ve mübarek Ramazan ayına en güzel şekilde kavuşabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. <laughs> Lillahi Teala Fatiha. Seherlerde kalkmaz mısın? Nur çırağın yakmaz mısın? Seherlerde kalkmaz mısın? nur çırağın yakmaz mısın? Sen Mevla'dan korkmaz mısın? Allah de kalbim Allah de Sen Mevla'dan korkmaz mısın? Allah de kalbim Allah de Seherde ya dalsam elini alsam Elini elime alsam Nur cemalin bende görsem Allah de kalbim Allah de Nur cemalin bende görsem Allah de kalbim Allah de الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. آمين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. آمين. اللهم هنئنا وبارك طعامنا ونفر قلوبنا وارحمنا وارض عنا. آمين. Allahüma ağahtına tamamın nimetik <laughs> ve devamın nimetik, ve tamamın mahbbetik ve devamın mahbbetik. Ya ilahül alemin, ya Rabbi vermiş oldun bu nimetlere hamd ediyoruz, <laughs> şükrediyoruz. Bizleri hamdeden ve şükreden kullardan olmayı nasip eyle. Abi. Ya Rabbi bu nimetler gibi Cennet nimetlerini de bizlere ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, bu nimetlere ihtiyacı olan kardeşlerimize de bu nimetleri ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, bir araya geldik. Cennette de sevdiklerimizle bir araya gelmeyi nasip ve müesser eyle. Amin. Emeği geçen, katkıda bulunan kardeşlerimize işlerinde kolaylıklar ihsan eyle. Amin. Amin.